Evet, bu güzel parçamızı da Aksaray Lilanet'e, Aksaray Hobinet'e, bütün internet salonuna kardeşlerimize, Zafer Okulu'nun karşısındaki internet salonuna, ismini unuttum kusura bakmasın. Güzel bir parça yapıyoruz bütün dostlarımıza, Aksaraylı dostlarımıza, bütün köylülerimize, topraklarımıza, bütün kardeşlerimize diyoruz, Koçsar'a diyoruz, Kırminlilere diyoruz. Yeter ömrümü yeme, beni de düşün, beni de. Bütün Camilörenlilere geliyor efendim. Saygılar, sevgiler. Bütün dostlarımıza geliyor. Bu arada Camilörenliler, saz söz benden, bütün yorumlarda dostlarımızdan diyoruz. Hadi bakalım. Bütün şahinlere, çetinlere gelsin efendim. Bütün yeşil dallara gelsin, Özcanlara gelsin. Bütün İstanbul, Aksaray işte. Kimi biliyorsa hepsine gelsin. Bütün sanatçı dostlarımıza gelsin efendim. Sanatın değerini bilenlere, dinlemesini bilenlere, söyleyenlere saygılar, sevgiler. Yeter ömrümü yeme, gel beni de düşün beni de. Yeter ömrümü yeme, beni de düşün beni de. Dediğim dedik deme gel, beni de düşün beni de. Dediğim dedik deme gel, beni de düşün beni de. Kim ne derse kanarım, gece gündüz ağlarım, etrafında dönerim, gel beni de düşün beni de. Beni de düşün beni de, hep kendini düşünme, birazcık beni de düşün beni de.
Çağır beni yanına, can katarım canına. Çağır beni yanına, can katarım canına. Elini koy vicdanına gel, beni düşün beni de. Elini koy vicdanına gel, beni de düşün beni de. Kim ne derse kanarım, gece gündüz ağlarım. Etrafında dönerim, gel beni de düşün beni de. Hep kendini düşünme, gel beni de düşün beni de. Sevda yüklü yürürüm, sabırsızca dururum. Sevda yüklü yürürüm, sabırsızca dururum. Yok mu benim gururum, gel beni düşün beni de. Yok mu benim gururum, gel beni de düşün beni de. Kim ne derse kanarım, gece gündüz ağlarım. Etrafında dönerim, gel beni de düşün beni de. Hep kendini düşünme, beni düşün beni de. Kim ne derse kanarım, gece gündüz ağlarım. Etrafında dönerim, gel beni de düşün beni de. Hep kendini düşünme, beni düşün beni de.
Şaka.